Kahramanmaraş'ta deprem nedeniyle pazar yerinde tezgah açamayan esnaf yol kenarlarında halkın taze sebze ve meyve ihtiyacına cevap veriyor. Büyüklükleri 7,7 ve 7,6 olan Pazarcık ve Elbistan merkezli 6 Şubat depremlerinden etkilenen illerin arasında yer alan Kahramanmaraş'ta yaklaşık 40 gündür semt pazarları açılamıyor. Özellikle hafta sonlarını yoğun geçiren pazar yerlerinin bir bölümüne de çadır kent kuruldu. İşyerlerinin yavaş yavaş açılmaya başlandığı kentte bazı pazar esnafı taze sebze ve meyve ihtiyacını karşılamaya devam etmek için kalabalık olan yol kenarlarında tezgah açtı. Pazar esnafının tek dileği ise şehrin o eski günlerine geri dönmesi. Pazar esnafı Gökhan Dağ Anadolu Ajansı muhabirine depremde evlerinin hasar gördüğünü, dayısı ve yengesini de kaybettiğini söyledi.
Şehrin büyük bir kısmı zarar gördü. Hani pazar semt yerlerinde de çadırlar kuruldu. Bu yol üzerinde. O yüzden biz de buraya kurduk tezgahımızı. Her gün buradayız. Evet. Evimizde çok şükür hasar yok. Benim dayım çarşıda oturuyordu. Dayım, kuzenim bir de yengem. Yani onlar vefat ettiler.